Merhaba arkadaşlar, bu videoda Honda Civic FD6 kasanın kalorifer ısınmama sorununun çözümünü, başka bir deyişle de araç göğüslüğünü sökmeden kalorifer peteğinin değişimini göstereceğim. Kışın sabahları aracımızı çalıştırdıktan sonra aracın içinin hızlı bir şekilde ısınmasını isteriz. Fakat bir arkadaşımın aracında sıcaklığı en full'e alıp uzun süreler beklemesine rağmen hala ısıtmama, soğuk üfleme sorunu vardı. Kalorifer sistemi aslında aracımızın soğutma sisteminin bir parçası. Aracımızın motorundan gelen sıcak sudan faydalanarak kalorifer için ayrıyetten konulmuş küçük bir radyatörün ısınmasını sağlıyor. Bu radyatörün üzerine fan vasıtasıyla hava üflendiği zaman sıcak hava elde edilmiş oluyor. Bu sayede aracımızın içi ısınıyor. Bu petek tıkalı olduğu zaman motor suyu buraya ulaşmadığından araç içi çok geç ısınıyor veya hiç ısınmıyor ya da tek taraf biraz ısınıyor, diğer taraf soğuk üflüyor gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Bu sorunun en kesin çözümü kalorifer radyatörünü değiştirmek. Bu videoda Honda Civic FD6 kasanın göğüslük sökmeden çok basit bir şekilde kalorifer peteği değişimini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Gereken malzemeler yeni kalorifer radyatörü, lastik radyatör hortumu, 4 tane de kelepçe. Şimdi göğüslüğü sökmeden bu peteğe nasıl ulaşacağız detaylı bir şekilde size göstereceğim. FD6'nın kalorifer peteği gaz pedalının sağ tarafında yer alıyor. Vitesin bulunduğu konsolu tırnaklarından kurtarıp çıkartıyoruz. Onun alt kısmında iki tane yıldız kafalı vida var. Gördüğünüz gibi ikisini de söktük. Sonra kol dayamanın altındaki gözün içinde iki tane vida var. Onları da söküyoruz.
Tamam. Burası da tamamdır.
Orta konsolu tutan gaz pedalının yanında bir tane klips var. Onu da çıkartıyoruz. Diğer taraftaki klipslerden de kurtardıktan sonra kol dayamanın oradan tutarak orta konsolu geriye doğru çekiyoruz. Gaz pedalının sağında son bir plastik kaldı. Onun da vidalarını söküyoruz. O plastik içeriye doğru böyle göğüslüğün altına doğru uzanıyor. Orada bir tane daha vidası var. Onu sökmemiz lazım o plastiği çıkarmamız için. Ya da o plastiği kırıp oradan çıkarmamız lazım. Kırsak da aslında bir şey olmaz. Diğer çıkardığımız ön taraftaki vidalar tutar onu ama biz plastiği kastırdık. Pedallara doğru telle bağladık. Sonuçta petek oradan çıkabilecek hale geldi. Yapacak olan arkadaşlar o şekilde bu işlemi yapabilirler plastiği kırmadan. Yaprak demir testeresini bezle tutarak peteğin borularını kesiyoruz. Borular alüminyum olduğu için kolay kesiliyor. Yalnız bu sırada 1-1,5 litre soğutma suyu akacak orada boruları kestiğimiz için. Bu yüzden yanınızda birkaç küçük kap temiz bir leğen olsa iyi olur. Arabanın taban halısı ıslanmasın.
Boruların ikisini de kestikten sonra eski peteği dışarı alıyoruz. Yeni peteğin boruları biraz uzun geliyor. Bu boruları arabadan çıkan peteğin aynısı gibi olacak şekilde kesiyoruz. Lastik radyatör hortumu bu kesik yerlerden bize sızdırmaz bir ek sağlayacak. Yeni peteği yerleştirdikten sonra kelepçeleri mümkünse cırcır anahtarla çok sıkı bir şekilde sıkıyoruz.
Ya tutacak bir şey varsa tutayım geleyim ona orada. Biraz ışık vereyim ben.
Gördüğünüz gibi yeni peteği yerleştirdik, bağlantısını da yaptık. İşlem tamam. Bu işlemden sonra aracımızı çalıştırıp ısınmasını bekleyeceğiz. İlk etapta kalorifer yine ısıtmayacaktır. Çünkü taktığımız peteğin içi boş olduğu için önce o peteğin içinin soğutma suyuyla dolması lazım. Tabii bir miktarda su eksildi. Bu eksilen suyu aracımız suyu radyatörden çektikçe eklememiz lazım. Yani birkaç sefer ısıtıp stop edip soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra yine radyatörden ekleyeceğiz. Ya da yedek su deposuna suyu ekleyeceğiz. Oradan aracımızın çekmesini beklememiz lazım. Çektikten sonra araç normale dönecektir. Bu sırada aracın harareti biraz yükselebilir. Bu normal yani, çünkü sonuçta 1-1,5 litre su eksildi oradan. Ama araç dediğim gibi tekrar eksilen suyu geri aldığı zaman ve yeni taktığımız peteğin içi dolduğu zaman normale dönüyor araç. Bir de peteği kapatan siyah kapağın üstünde bir tane yeşil soket var. Onu söktüyseniz takmayı kesinlikle unutmayın. Aracı çalıştırmadan önce bu soket takılı olsun, yoksa petek yine ısıtmaz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Birilerine biraz olsun faydam dokunuyorsa ne mutlu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.